Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bu çiçeğimi göstereceğim. Ama bu çiçeğimin ismini bilmiyorum. E, sizler bana ismini yazarsanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi e, burası bizim köyümüz. E, annemin çiçeği bu. Ama o da ismini bilmiyor. Çok güzel gelişiyor. Hatta çiçek açıyor. Şöyle göstereyim. İsmini bana yazarsanız çok mutlu olurum yorumlarda. Kırmızı mor bir çiçek. Şöyle lila rengi açıyor. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, ismini merak etmiyor değilim. Güzel bir çiçek. Yaz kış böyle canlı kalıyor. E, ve yaz kış balkonda duruyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde açık balkon. Zaten köy burası. Gayet güzel gelişiyor. Toprağını her zaman dediğim topraktan ekmiştik sevgili arkadaşlar. Doğal gübreli toprak ile. Ee, tüm çiçeklerimizi bununla ekiyoruz. Annem arada geliyor. Böyle demlikten çayı içine boşaltıyor. Biliyorsunuz çay çok önemli. Bitki ve çiçeklerde çok işe yarıyor. Ee, sizlere de tavsiye ederim her videomda olduğu gibi. Ama bugün sizlere bir ricam var. Dediğim gibi bu çiçeğin ismini bana yazarsanız çok mutlu olurum.